Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler, hayırlı, huzurlu, çok güzel akşamlar diliyorum. Ya da öğlenler, ya da sabahlar, ya da geceler, artık hangi zaman diliminde, hangi gün, hangi saatte izlerseniz o an için geçerli olacaktır bu dinlediğiniz açılım. Çünkü zamansız bir zamana niyet alıyorum ve niyetim de şununla ilgili, biliyorsunuz ben sizlerden açılım konusu istemiştim, rica etmiştim yazar mısınız diye. Ve bir arkadaşımızın isteğini yapıyoruz şu an. Üçüncü kişiyle durumu ne? Tekrar bana döner mi? Evet. En dolu bilgileri, en net cevapları ve en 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 güzel rehberlikleri bu kartlara ve bana akmasını ve sizlere de düzgün bir şekilde aktarabilmeyi niyaz ve niyet ediyorum. İlahi plandan ve sistemden. Hadi bakalım başlıyoruz. Aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle durumunda neler var? Ya da bu aklınızdaki kişinin şu anki güncel enerjisinde neler var? Aha, bir tane düştü. Bakın soğuma. Demek ki aklınızdaki kişi şu an diğer kişiyle bir soğukluk enerjisinde. Aça aça gidelim. Hmm. Gündemine, enerjisine bakalım. Şunu alalım. İç ses. Güzel. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu kişi üçüncü kişiden soğumuş. Ve şu an hayatında büyük bir savaş veriyor. Neyle ilgili biliyor musunuz? İç sesine, kendi olduğu durumuna, kendi kalbine, ruhuna dönmekle ilgili büyük bir savaş veriyor. Ve bunu yapabileceğine de çok emin. Bu kişi üçüncü kişiden soğumuş, hatta ve hatta o kadar kendinden emin ki artık diyor ki yeter diyor. Kendi içime, kendi sesime, kendi kalbime dönmek istiyorum diyor. Şu an diyor gecemle gündüzümü dengeleyemiyorum ama gecem ve gündüzümü de dengelemek istiyorum diyor. Peki bunların üzerine devam ediyoruz. Soru cevap olarak gidelim isterseniz. Bunların üzerine sevgili Gupseciğimin kartları. Aklınızdaki kişi zaten soğumuş ama yine de soruyoruz bu kartlarla. Bakın çok güzel ay hüzmesi kartları. Sevgili arkadaşımın, meslektaşımın kartları. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle durumu ne? Tekrar bir soralım. Gündeminde bu üçüncü kişi var mı? Hayatında yani.
Hmm. Soğumayı istemiş zaten arkadaşlar. Aynen. Şimdi arkadaşlar bir soğuma kartı gelmişti, hatırlıyoruz değil mi? Evet, hatırlıyoruz. Ee, tabii sizler de benim gibi anlık unutkanlık <laughs> yaşamadığınıza göre. Şimdi arkadaşlar bu kişi evet bir soğuma enerjisindeymiş ve zaten soğumak istemiş. Artık bitirmek istemiş. Niyeti de zaten bu yöndeymiş. Burada okeyiz. Peki alıcılık diyor. Alıcılık derken e, kendine doğru çekmek. Neyi çekmek? Umut ışığı, şanslı seçenekleri hayatına çekmekle meşgul. Yani nedir bu? Artık diyor bakış açımı değiştirmem gerekiyor. Artık diyor ayrı olduğum kişiden savaşmak değil, bu uzaklığı bitirmekle ilgili diyor bir savaş vermem, mücadele etmem gerekiyor. Ve öte yandan diyor ki iç sesimden geri çekilmem yanlış diyor. Çünkü kendimi uyku moduna almam yanlış. Ama özellikle diyor geceleri diyor uyuduğum zaman uykumda diyor daha çok diyor içime kalbime daha rahat bir şekilde diyor dönebiliyorum. Peki burası okey. Demek ki gündeminde şu an üçüncü bir kişi yok. Üçüncü kişi yok. Peki. Evet, hangi destemizi kullanalım? Psikik Tarot Oracle kartlarımızı bir kullanalım. Peki üçüncü bir kişi yok dedin. Düşüncelerinde kim var? Onu soralım. Aklınızdaki kişinin, aklınızdaki kişi üçüncü bir kişiyi düşünüyor mu? Yani onun aklında üçüncü bir kişi var mı? Bir bakalım. Şöyle devam edelim. Evet, çok güzel kartlar kendine atıyor. Burası da düşünceleri. Bir de duyguları için tekrar karıştırmak istiyorum. Aklınızdaki kişinin duyguları alacağım çünkü açık gelmişti. Eylemlerine de en son bakarız. Bakalım ne tarafa, ne tarafı seçecek. Hmm. Hmm.
Bu kişinin arkadaşlar şu an e, nasıl söyleyeyim, dinlenme süreci içerisinde olduğunu söylemek mümkün. Çünkü üçüncü kişiyle ilgili sadece diyor ki, sadece diyor anlık bir hevesti. Eğer aklınızdaki kişi eril olsun dişil olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz hani böyle günaha girme, ayartma, çok fazla böyle arzuların, isteklerin, nefsinin kölesi olma konusu var ya, işte bundan arınmaya çalışıyor şu an. Şu an zihnini bununla ilgili tamamıyla bir medite etme, e, nefes alıp verme ve şifalandırma sürecinde. Diyor ki artık diyor bu modda olmak istemiyorum diyor. Çünkü bakın burada da zaten başta diyor ki e, enerjinizi çalan kişilerden diyor uzaklaşın. E, Solar Plexus çakra kartı bu. E, ve biraz diyor böyle rahatlamaya ihtiyacım var. Şuradaki şu enerjiden diyor arınmaya ihtiyacım var. E, zihnini diyor susturmaya ve konuşmaya ihtiyacım var diyor. Konuşmaya. Duygularını diyor aktarmaya ihtiyacın var diyor. Peki başka neye ihtiyacı varmış? Arkadaşlar bu kişi özellikle e, sizi kaybetmek istemiyor. Çünkü sizden manevi bir güç alıyor ve yolunu da tamamen size doğru yöneltmiş. Öte yandan diyor ki aslında diyor e, ani bir hareket, ani bir diyor ondan sonra iletişim kurmak istiyorum diyor. Benim aslında diyor düşündüğüm, tasarladığım, hissettiğim tek bir şey var diyor. O diyor bana büyük bir güç veriyor diyor. Ve diyor ki artık diyor bu içinde bulunduğum şu hırstan, nefsime yenik düşme e, durumumdan diyor uzaklaşmak istiyorum. Burada diyor ondan sonracıma bakayım neydi bu tekrar. E, enerjimi diyor çalanlardan tamamını arınmam gerekiyor diyor. Manevi gücümü sağlamam gerekiyor. Bu enerjimi çalan kişilerden kendimi korumam gerekiyor diyor. Bu hırs nefs konularından uzaklaşmam, hatta kaçmam gerekiyor. Dua etmem gerekiyor. Dualar diyor beni daha iyi bir şekilde diyor ondan sonra harekete geçirecek. Daha iyi bir şekilde beni bekleyen kişiye iletişimler kurabileceğim. Ve diyor ki sadece diyor onunla konuşmak istiyorum diyor. Bunu çok fazlasıyla tasarlıyorum diyor. Peki, peki, peki. Burayı bir çoğaltalım. Şöyle elimde seçeyim. Bu kartlar zaten örtülü de olsa, örtüsüz de olsa. Peki başka ne yapmak istiyorsun? Hmm.
Aa, çok güzel çıktı. Şimdi arkadaşlar bu kişi zaten düşük bir modda olduğu için her an bir kırılma noktası yaşayabilir. Yani her an böyle bir e, nasıl diyeyim, sizinle ilgili daha büyük bir farkındalık yaşayabilir. Hani şunu söylemeye çalışıyorum. Diyor ki şeytana uymam, diğer bir üçüncü kişiye gitmem diyor. Benim için doğru bir seçenek değildi. Zaten bu nefsime yenik düşmekten artık diyor koşar adım, hatta atımla diyor, arabamla ya da tabanlarımla, ayaklarımla diyor koştur koştur diyor gidiyorum diyor. Çünkü buradaki ayartma, buradaki nefsime diyor yenik düştükçe diyor çok fazlasıyla fırsat kaçırıyorum diyor. Yani sizi kaçırıyor, sizi kaybetme noktasına geliyor burada. Ve diyor ki bir şekilde de diyor artık diyor bir adım atmam gerekiyor yeni bir başlangıç için. Karşı tarafa diyor bir iletişimde bulunmak istiyor. Yani şöyle ben size hemen söyleyeyim. Bakın neydi burası? Diyor ki enerjimi çalan kişilerden arınmaya, kendimi güçlendirmeye çalışıyorum ve bir kırılma noktasındayım. Manevi gücüme, ee, her türlü kötü, olumsuz enerjiye diyor artık diyor dahil olmak istemiyorum diyor. Ve nefsime yenik düştükçe e, gelip geçici e, öylesine diyor birliktelikler yaşadıkça diyor ben diyor kendimi diyor kaybediyorum ve bu enerjiden diyor koşar adım diyor uzaklaşıyorum. Çünkü diyor bunlara diyor devam ettikçe büyük diyor fırsatları kaçırıyorum diyor. Yani ne anlamamız gerekiyor buradan? Tabii ki de üçüncü bir kişiyle girmiş olduğu gelip geçici keyfi. Hani dün zaten bir türlü dilim dönmemişti, söyleyememiştim ya, çevirip çevirip durmuştum. Yani diyor ki nefsimden kaçıyorum. Nefsime diyor yenik düştükçe diyor e, ona diyor asıl diyor beni bekleyen, saf duygularıyla bekleyen, masum aşkıyla bekleyen kişiyi diyor kaybediyorum diyor. Ve bununla ilgili diyor artık diyor dua ediyorum, kendimi yeniliyorum ki diyor bununla ilgili diyor bana gereken fırsat verilecek. Bu fırsatla birlikte diyor bir e, hareketlenme yaşayacağım ve ani böyle hiç beklemediğiniz bir anda bu insandan bir iletişim, bir haber, bir mesaj, bir arama, bir şeyler gelme ihtimali yüksek. Ve öte yandan da bu iletişim diyecek ki yani yeniden başlayalım. Yani bir özür geliyor arkadaşlar burada. Ya üçüncü kişiyle yaşadıklarından pişman. Onu söyleyeyim size. Hayatındaki o saçma sapan döngüden arınmak istiyor.
Ve sizinle konuşmak istiyor arkadaşlar. Konuşmak, dile gelmek istiyor. Bu da boğaz çakrası zaten. Duygularını artık sözcüklere, kelimelere dökmek istiyor. Ve bunu zaten planlıyor ve bunları gerçekleştirmek istiyor. Burada e, enerjisinde ve gündeminde herhangi bir şekilde ne düşüncelerinde ne duygularında şimdilik herhangi bir şekilde üçüncü bir kişi yok. Yani ayrılma noktasında, kırılma noktası derken o kişiden ayrılması an meselesi. Bunu veriyor kolektifte. Çünkü en ağır baskın gelen enerji bunu veriyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim size. Peki size karşı yaklaşımı nasıl olacak? Size karşı eylemi, yaklaşımı nasıl olacak? Bir de buna bakalım. Böyle e, soru cevap şeklinde gidiyorum ama inşallah beğenirsiniz. Vallahi beğeneceğinizi düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Hissetmediğim bir şey zaten yapmam. Ne döndü? Oo arkadaşlar bu kişi diyor ki ee, ruhsal temelli ikiz alevler. Yani diyor ki bu insanla biz, biz bütünüz diyor arkadaşlar. Bir bütünüz. Ruhlarımız bir bütün. Ve onunla diyor bir araya gelmek istiyorum diyor. Sizi ikiz alevi olarak görüyor. Yani ruh eşi olarak görüyor. Peki bakalım nasılmış? Çok düştü. Size karşı yaklaşım nasıl olacakmış? Tamam. İkiz alevi olarak görüyorsun da tatlım. Çok fazla attın ama hani açık geldi. Oo ben bunları alırım vallahi. Aslında daha fazla da çekip de bozmak da istemiyorum ama bakın arkadaşlar bu kişi diyor ki asıl diyor ait olduğum yer ruh eşim, ikiz alevim, e, ruh ikizim olan kişi diyor sensin diyor. Ve ben şu an diyor kalbimi dinliyorum. Kalbimin sesiyle hareket ediyorum ve her an diyor sana bir sürpriz hazırlayıp sana gelebilirim diyor. Yani gelmek istiyor arkadaşlar. Size gelmek istiyor. Burada zaten bir şeytan kartı çıktı. Üçüncü kişi nedir? Şeytana uyup ona gidip onunla birlikte olmak. Bitti gitti. Zaten ondan arınmaya çalışıyor. Ondan çıkmaya çalışıyor bu kişi. Peki şeyi soracağım. Hmm.
Her an sürpriz yapabilir dedik yani size gelecek ruh eşi diye. Bu kişinin eksik olan bir noktası varsa o açığa çıksın. Hani size gelecek her an bir sürpriz de gelebilir. Onun sinyalini verdi. O amacına ulaşma. Eksik olan şey amacına ulaşmaya çalışmamış zamanında ama şu an diyor amacıma ulaşmak istiyorum diyor. Bakın burada e, kadının kafasında e, çiçekler var. E, elma, pardon çiçekler diyorum. Elmalar, armutlar, üzümler, yani amacına ulaşmak, sizi beslemek, bollukla, bereketle size gelmek istiyor. Ve şu üç kart gerçekten de müthiş arkadaşlar. Bakın. Kalbinin sesini dinliyor ve beklenmedik ani bir şekilde size sürpriz yaparak gelecek. Artık bu insanı siz kabul edersiniz ya da etmezsiniz. Tabii ki de orası size kalmış bir şey. Peki ne zaman olabilir bu beklenmedik sürpriz? Hadi biraz daha irdeleyelim. Biraz sanki bu açılım kısa olacak. Zaten çok da uzun yapıp da e, sizin canınızı da sıkmak istemiyorum. Vaktinizden de çalmak istemiyorum. Ama biliyorsunuz böyle soru cevap yapınca hem biraz kısa kalıyor bazen, hem de daha güzel cevaplar alıyoruz. Daha güzel mesajlar alıyoruz. Ne zaman ya da e, hangi zamanda bu beklenmedik sürprizi yapabilirsin? Aklınızdaki kişi. Üçüncü kişiden diyor zaten kurtulmaya çalışıyorum diyor. Daha ne yapayım diyor. Şu karttan çok ısı aldım. Bakın evet, korkularıyla yüzleşiyor arkadaşlar. Korkularıyla. Sizi kaybetmek istemiyor bu insan. Zaten bakın amacına ulaşma kartı burada çıktı. Beklenmedik ani bir sürpriz de sizin karşınıza çıkacak. Kalbinin sesine kulak verecek. Diyecek ki zaten diyor burada, diyor ki daha fazla ayartma şeytana uyma. Bunlara diyor ondan sonra yenik düşmek istemiyorum. Çünkü bunlara uydukça diyor fırsatları kaçırıyorum. Fırsatlar derken sizi zaten kaçırıyor. Hani sizde bırakıp üçüncü kişide bırakıp da başka birine gitmek değil. Sizi sordum ben burada. Bunda bir netleşelim artık. Ve korkularıyla yüzleşmesi lazım. Artık kaybetmeyi değil amacına ulaşmayı, sizinle böyle bir araya gelme noktasında olmayı tercih edecek. İnşallah Allah'ın izniyle. Peki başka? Biz zaman soruyoruz, o neler söylüyor? Arkadaşlar bir de bu insan biraz e, koç, yay, aslan, yani ateş elementi fazla olan bir insan diyeyim ben size. Ateş elementi biliyorsunuz Tutkuların, duyguların, arzuların, nefsin fazla olması, kendinden çok emin olmak, narsistlik, böyle bencilliğinde zirvesini yapmak, böyle ben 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 istediğimi yaparım, giderim ondan bundan takılırım, sonra kendimi bulurum, sonra sana gelirim. E tamam, kendini bulursun gelirsin de arkadaş inşallah Allah tekrarını yaşatmasın. Biz bunun peşindeyiz. <laughs> Peki zaman soruyorum, zaman vermiyorlar. Zaman soruyorum, zaman vermiyorlar. Zaman, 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 zaman. Ama burada verdi aslında. Bir dakika ya. Ben de yani. Değnek üçlüsü bu arkadaşlar. Üçlü bir vakit olarak alabiliriz. Kolektifin en yüce hayrına olsun. Ha diyeceksiniz ki hani kolektifte ondan sonra zaman vermiyordun. Yo, içimden vermek gelirse veriyorum. Ha olur mu? Allah bilir. Burada üçlü bir vakit verdi ya. dört beş de olabilir bu. Allah en hayırlısını en hayırlı vakitte versin. Ama her an her şey olabilir. Onu da söylemek istiyorum size. Yani burada neyi netleştirmiş olduk? Daha doğrusu bu açılımla neyi netleştirmiş olduk? En azından üçüncü kişiyle durumu bitmiş, bitti bitecek ve artık bir uyanışa geçmiş. Ondan kurtuluyor, ondan uzaklaşıyor. Farkındalığını yaşayıp size güzel bir sürprizle gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var burada. İnşallah valla arkadaşlar e, hepinizin en yüce hayrına olsun, en en güzel e, dönüşler olsun. Her an bir mesaj, her an bir arama alabilirsiniz. Her an bu insan sizin karşınıza böyle zart diye çıkabilir. Zart diye, zurt diye, cırt diye çıkabilir yani. C E yapabilir size. Çünkü neden? Kalbinin sesini dinlediği için arkadaşlar. Bakın bilemiyorum artık, burada beyaz bir hatun var beyazlar içerisinde. Belki de bu bir evlenme teklifi de olabilir. Hakkınızda en hayırlısı olsun. Yani burası zaten beni benden aldı. Ruhsal, yani ruh temelli. Ruhlarınız bir arkadaşlar, ruhlarınız. Evet arkadaşlar, biraz kısa sürdüğünün farkındayım. Ama olsun, tadında bırakmak daha doğru, daha güzel diye düşünüyorum ben. Ee, en azından hani dediğim gibi tekrarladıysam ve tekrara geçiyorsa kusura bakmayın lütfen. Ee, en azından şu anki şu açılımla diğer tarafı tamamıyla bıraktığını ya da bırakacak olabileceğini, bırakma olasılığının yüksek olduğunu görmüş olduk. Evet, benden başka yapmamı istediğiniz herhangi bir açılım varsa lütfen aşağı açım e, yorumlara yazın. E, yine elimden geldiğince fırsat buldukça sizlere istediğiniz bu açılımları yapmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar e, abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerin hepsini açmayı, güzel yorumlarınızı yazmayı, videoyu beğenmeyi ve Instagram'dan da beni desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.